Evet, dersimize devam edelim. Bunu birazcık daha değişik versiyonunu yapalım arkadaşlar. Bir önceki dersi dinlemiş olmanız gerektiğini varsayıyorum. Buradan devam edelim. Burada girilen sayıya kadar olan sayıların çift olanlarını ekrana yazdıralım. Yani bir sayı gireceğiz. Bu sayı içerisindeki çift olanları ekrana yazdıran bir program. Basit bir program gibi gözüküyor. Hemen şunları tekrardan üç noktamızı aşağı alalım. Bunu pasifize edelim burayı. Bu şekil. Okey, şunları da üste alalım. Programımızın düzenleri bozulmasın. Evet, her zaman olduğu gibi bir sayı değişkenimiz oluyor. Sayıyı giriş yapacağız. Sayı değerimizi yine input'la gireceğiz arkadaşlar. Input. Yine aynı şekilde. Şunu da bu arada hep çift tırnak yapıyoruz. Tek tırnak da yapabilirsiniz. Bir sayı giriniz diyelim. Tek tırnakta da kullanabiliyoruz. Bunu da unutmayalım. Yani ikisini de kullanabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse artık. Bir sayı giriniz. Evet, sayımız girdi. Şu an bir döngüye sokmamız gerekiyor. Yine for i klasik olarak i'den in range. Range fonksiyonunu daha önceki derslerimizde anlatmıştım arkadaşlar. bir virgül, bilmeyen arkadaşlar bir önceki dersleri izleyebilir. Integer, sayımızı integer'e çevirelim. Çünkü girilen sayıların hepsi string ifadeydi. Sayı diyeceğiz. Evet, sayımızı integer'e çevirdik. Evet, sayımızı ne yapacaktık? Çift olanları ekrana sırasıyla yazdıracaktık. O zaman öncelikle bir if'le bunun çift sayılarını bulmamız gerekiyor. İ'nin içine atılan değerleri yüzde işareti mod iki diye geçiyordu. Mod iki denktir sıfır olanlar, yani çift olanlar demek istedik. Ne yapacağız? Bunu ekrana yazacak. Print ne yazacağız? Ekrana tabii ki i değeri neyse onu yazacağız ve programımız aslına bakarsanız burada bitmiş oldu. Yani bu ne yapıyor? Girmiş oldu. Tabii şurada hemen iki noktamızı unutmuşuz. Onu da yazalım. For'ların sonuna, if'lerin sonuna iki nokta koymak zorundayız. Burada ne yaptık? Print her birini ekrana her satır alt alta yazdıracak. Hemen testimizi yapalım. Diyelim ki beş diyelim. beşin içinde iki ve dört sayıları varmış çift olarak. Bunları yazdırdı. Tekrar çalıştıralım. yüz girelim. yüzün içindeki çift sayıları yazdırdı arkadaşlar. Bakın şöyle görmek için. Evet, programımız gayet çalışıyor. Güzel çalışıyor. Evet, çok gayet bir basit bir mantık. Yani bunları pekiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Pekiştirmek için de bu tür örnekleri maalesef yapmak zorundasınız. Ki beyniniz bu for ve if olayını tam olarak anlasın. Bu range fonksiyonu da önemli demiştik daha önceki derslerimizde. Çiftleri bulduk. Peki belirli bir sayıları bulabilir miyiz? Yani üçe tam bölünen, beşe tam bölünen, ikiye tam bölünen. Bu, bu sayı aslına bakarsanız ikiye tam bölünen çift sayılarda. Peki üçe bölünebilen veya beşe bölünebilenleri bana ekrana yazdır diye söyleseydik ne yapacaktık? O da basit arkadaşlar. Çok basit. Şu kısma kadar aynı. Şurayı bir silelim.
Ne yaptık? Yine bir sayı girdik. Sayımıza kadar döndürdük. Sayımız tek tek dönecek. Tekrar bir if döngüsüyle buradan kontrol edeceğiz. Birinci kontrolümüz i, yani i girilen yüzde üç dediğimiz zaman da arkadaşlar bunu da öğrenmiş olalım. üçe tam bölünen, yani bu ne demek oluyor? üçe bölünebilen sayı sıfır olarak dönüş yapacak. O zaman bunu denktir sıfır dediğimiz zaman bu demek oluyor ki bu sayı üçe tam bölünüyor. Ayrı ayrı da yapabiliriz. Birlikte de hem üçe hem beşe bölünmesini istersek, yani üçe bölünenleri ve beşe bölünenleri bulmak istersek bir and bağlacı kullanıyorduk. Bu da önemli. Bakın and, or bunları kullanacağız. And bağlacıyla tekrar aynı sayıyı yine yüzde işaretiyle bu sefer de diyoruz ki bu sayı beşe denk sıfır sıfır dediğimiz zaman beşe bölümünden kalan sıfır dönecek mi dönmeyecek mi? Dönecekse bu sayımız nedir? Hem üçe hem de beşe tam bölünür demek oluyor arkadaşlar. Eğer bu sayıları bulduysak ne yapıyoruz? Print ne yapacağız? İ'yi ekrana yazdıracağız. Ne yaptık? Sayımızı üçe ve beşe bölüneni bulduk. Kesinlikle doğruysa ne yapıyoruz? Ekrana bastırıyoruz. Bakın çok basit bir örnek ama önemli bir örnek, mantığı öğrenmek açısından. Çalıştıralım. elli girelim. Bakalım ellinin içinde hem üçe hem beşe bölünen neler varmış. on beş, otuz ve kırk beş, yani on beşin katlarını buluyor arkadaşlar program. Evet, bir tane de yüz diyelim. Bakalım yüzün içinde neler varmış. on beş, otuz, yani on beşin katlarını burada da veriyor dolayısıyla. Evet, basit bir örnek ama mantıklı güzel bir örnek. Lütfen bunları kendiniz de tekrardan yazın. Kafanıza girmesi gerekiyor bu tür şeylerin. Programımızda bir de şöyle örnek girelim. Bu da mantık açısından çok önemli. Girilen iki sayı arasındaki sayıları toplayan bir program. Yani bir programcık yazalım. Yani iki sayı gireceğiz. İki sayıyı toplayan program. Bunu aşağı alalım. Evet, tekrardan sayımızı gireceğiz. Tabi sayıyı girmeden önce öncelikle bir toplam diye bir değişkenimiz var arkadaşlar. Bunları böyle alışkanlık haline getirirseniz çok önemli olur. Bir toplam değişkenini kullanacağız. Toplam değişkeninin hemen bilgisini yapalım. Sayı bir eşittir. Daha önce demiştik integer'ı burada bir sefer çevirelim. Yani alt tarafta çevirmeyelim. Burada çevirelim. Input çift tırnak diyelim ki birinci sayıyı giriniz diyelim. Bunun bir kopyasını alalım.
Evet, sayı iki diyelim buna da, sayı iki. İkinci sayıyı sayıyı diyelim, sayısı sayıyı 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 giriniz. Çok güzel. Evet, bir ve ikinci sayımızı girmiş olduk ve integer'e çevirmiş olduk. Yani diğer adımlarda integer'la bir işimiz olmayacak. Hemen tekrardan bir döngü olayına girmemiz gerekiyor. Döngü çok basit. Hemen onu da yapalım. Buradaki for döngülerinin kafamıza oturması gerekiyor. Buradaki mantığımızı geliştirmemiz için değişik bir yöntem kullanın. For i in klasik girişimizi yaptık. Range Range fonksiyonunu biliyorduk, öğrenmiştik. Öğrenmediyseniz öğrenmeyin. Peki nereden başlayacak bu? Yani girilen iki sayı arası olduğuna göre sayı sayı birden başlayacak. Doğru mudur? Evet. Ama sayı birden bir fazlasından başlayacak. Nereye kadar? Arası dediğimiz için. İstesen sayıdan sayıya deseydik bir yazmak zorundaydık. Arası dediğimiz için bu şekilde yazıyoruz. Sayı ikiye kadar olan neleri bulmamız gerekiyor? Toplamları bulmamız gerekiyor tabii ki. O zaman ne yapacağız? Toplam eşittir. Nedir? Toplayacağımız için, yani girilen sayı topla ve eşitle hangilerini, i değerlerini dedik ve programımız burada bitmiş oldu arkadaşlar. Sadece yapmamız gereken bunu yazdırmak olacak. O zaman print fonksiyonlu bir şekilde yazdıralım. Süslü parantezli fonksiyonu kullanacağım. Yani şu şekil, daha diğerini kullanabilirim. Sıfırıncı elemana buraya yazdıracağım. Yani girilen birinci sayı diyeceğiz. İle tekrar süslü parantez nedir? Birinci eleman ne olacak? Birinci sayı ile ikinci sayı diye düşünün. Çift tırnak burada oluyor. Arasındaki sayıların toplamı iki nokta üst üste yine süslü parantezle bu da iki olsun arkadaşlar. Bunların hepsinin değerlerini vereceğiz. Ne diyorduk? Eğer bu şekilde yazarsak nokta koyup formatlı bir şekilde yazdırmak istiyorum diyorsunuz. Birinci şeye sayı bir gelecek. Sayı bir virgül ikinci süslü parantezimize sayı iki gelecek. Yani bir ile iki. Üçüncüsüne ise ne gelecek? Toplama yazdır diyeceğiz. Yani bakın print fonksiyonu tek bir satırda hemen bitirmiş olduk. Gördüğünüz üzere. Hemen çalıştıralım programımızı, deneyelim. Birinci sayıya girelim. Diyelim ki üç olsun. İkinci sayımız da on olsun. Bu ne demek oluyor?
üç ile on arası, yani dörtten başlayacak. Buradaki artı birin olayı o arkadaşlar. dördü baz al dedim. Yani üçü değil. Çünkü biz üç girdik. Arası dediği için bu matematikte önemlidir. Burada da önemli oluyor. O yüzden çok kritik. Diyelim ki böyle bir soruyla karşılaştıysanız bunu yapmak zorundasınız. Yapmazsanız program çalışmayacaktır. E çalıştıralım. Hop, hatamızı aldık. Hatamız neymiş? Şuradan bakalım. yetmiş dokuzuncu satır. Hatamız yine aynı şekilde ne diyor? E is not defined. İ'yi tanımlamamışsın diyoruz. Tanımlayalım o zaman. I eşittir sıfır diyelim. Al sana tanım diyelim ve tekrar çalıştıralım. Birinci sayımız üç, ikinci sayımız on. üç ile on arasındaki sayıların toplamı sıfır dedi. Evet, diğer bir hatamız da burada. Hemen onu bakalım neymiş. Evet, buradaki hatamız da burada biraz farklı bir şey yapmışız herhalde. Burada for olacak arkadaşlar. Yani döngü döngüyü koymadığımız için bize saçma sapan şeyler söylüyor. Evet, şimdi sayı dedik. For sayı, şunu silelim. Bunda bir işimiz yok. Şunu da silelim. Toplam eşittir artı dedik. Sayı diyelim. Burada ne yaptı? Burada for döngüsündeki sayının içine sayı bir artı bir arttırdık. Bunları ekledik. Ekrana da bastırdık. Tekrar çalıştıralım. Bir sayı giriniz. beş ile on girelim. Evet, beş ile on arasındaki sayıların toplamı arkadaşlar dokuzmuş. İnanmayan, programa inanmayan kendisi de toplayabilir diye düşünebilirsiniz. İnanan için yapacak bir şey yok. Evet, bu programda, bu örnekte bu kadar diyelim. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Burada da hemen bir takip et şeyi çıkartalım.